Alparslan Türkeş'in vatanı, bayrağı ve mukaddesatı.
Bizim Türkiye Cumhuriyeti olarak hiç kimsenin toprağında gözümüz yok. Hiç kimseden de toprak talebimiz yok. Orada bulunanlar da bizim kardeşlerimiz. En nihayetinde geldiler, bize sığındılar. Türkiye'de son zamanlarda her ne kadar yabancı düşmanlığı olsa bile bu millet ensar anlayışıyla kardeşlerini bağrına bastı. Öyle mi? E milyonlarca insan gelecek, burada ufak tefek tatsızlıklar olacak mı? Olacak. Ama sonuç itibariyle eğer Halep Kalesi'ne Türk ordusu, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmayan Suriyeli Türk bayrağını asıyorsa o bir ahde vefadır. Ahde vefadır. Yani ben zulme uğradım. Evimden barkımdan edildim. Aç kaldım, açıkta kaldım. Gittiğim yer Türkiye ve oraya sığındım. Onlar bana gereğini yaptı. Bu senin sempati alanındır. Onun için Suriye'nin toprak bütünlüğünden yanayız. Kesinlikle orada bir teröristten kurulmasına da müsaade etmeyiz. Bu ülkenin toprağına gözünü dikenlerin oradaki yaptığı organizasyona da müsaade etmeyiz. Ona da hiç o kadar da saf değil.
Sayın Genel Başkanımız Doktor Devlet Bahçeli Beyefendi'nin talimatlarıyla düzenlenen ve birlikte Hilal Bir ve Birlikte Hilal'e Doğru Türkiye programı inşallah hem şehrimize hem de Türkiye'mize hayırlara vesile olmasını diliyorum.
Milliyetçi Hareket Partisi Türkiye ve Türkiye yüzyılında ülkemize tüm senaryoları çözmeye hazırdır. Vakit kandır, söz konusu vatandır.
Bilge liderimiz, Genel Başkanımız Sayın Devlet Bahçeli'nin Türkiye ve dünya gündemine oturan çağrısı daha da bir önem kazanmaktadır. Hepinizin bildiği gibi bu tarihi çağrı ülkemiz ve milletimizin birlik ve beraberliğine, kardeşliğinin devamına ve terörün ülkemiz gündeminden ebediyen çıkmasına yönelik olarak yapılmıştır.
Bin yıldır bu topraklarda beraber üzüldük.
Beraber sevindik, ülküleri, hevesleri al bayrakla buluşturduk. Diyarbakır burada, Mardin burada, Şanlıurfa'da ve dimdik ayakta. Anadolu'daki bin yıllık tarihi varlığımızla bu topraklara sahip çıkmaya, güçlü olup bir ve beraber olmaya, Türk ve İslam alemine umut olmaya devam edeceğiz.
Yiğidim Bahadırım Ozanım.